Mehmet abi tabii ki e, fakat e, rejideki arkadaşlarım bir son dakika haberi yolladılar isterseniz. Şimdi program dört saat olunca Türkiye siyaseti bizi rahat bırakmaz, rahat rahat Amerika konuşalım. E, ama bizim haberimiz bu. E, Artı Gerçeğin haberi, e, meslektaşımız Onur Öncü'nün haberi. E, Adıyaman'da yetmiş kişinin hayatını kaybettiği Süheyda sitesinin müteahhiti Mehmet Murat Bulut tutuklanmış. E, Bulut'un aynı zamanda Kızılay Adıyaman Şube Başkanlığı'nda yaptığı ortaya çıkmış. E, Adıyaman Kızılay Şube Başkanı Mehmet Murat Bulut tutuklanmış deprem e, sonrasında sorumlulukları yüzünden. Fakat e, Kızılay'daki görevlerinden değil, düzeltelim yani özellikle altını çizelim. E, Bulut'un bir sitede, çöken bir sitede e, müteahhit olduğu için tutuklandı. Tutuklanan müteahhitler arasında biliyorsunuz daha önce de tutuklandı. E, Kızılay'ın Adıyaman e, aktif olarak Kızılay'ın Adıyaman Şube Başkanı e, yıkılan yedi nokta yedi ve yedi nokta altılık depremler sonrası yıkılan binalarla ilgili yürütülen soruşturmalar kapsamında tutuklanmış. yetmiş yurttaşın hayatını kaybetti. Süheyda Kent sitesinin müteahhiti e, gözaltından sonra sevk edildiği nöbetçi mahkemede hakimlerce tutuklanmış. Ne diyorsunuz hocam? Bir parça konuşalım mı bunu?
E, entegre çalışıyor. Yaptığı ilk önce çürük binalar yapıyor. Ee, sonra devamında Kızılay'la yardıma koşması gerekir.
Çadırgan.
Ama onu bu dönem artık görüntüde bile yapmadı. Aslında tabii rezalet ya. Yani e, nedir bu müteahhitlik siyaset ilişkisi? Aslında hiç hep hiç konuşmadığımız bu siyasetin finansmanına geliyor. Yani müteahhit ve Kızılay Başkanı.
Abdülatif, Abdülatif Şener e, A K P'den erken ayrılan siyasetçilerden, kurucu kadrolardan bir tanesiydi hatırlıyorsun Mehmet abi. Ve e, ayrıldığı zaman e, bunlar mücahit değil müteahhit demişti ve